İşkembeciden sanat galerisine. İyi akşamlar Vekil Harç Bey.
Karşılaşmalar insanı geliştirir. Herkes birbirine benzese, devletler de toplumlar da küçülür. Şu resimden bir şey anlıyor musun İlhan?
Yok. Ama meraklısı para ödüyor biliyorum.
Anlamadığın için kızıyor musun peki ressama? Bu resmi beğenenlere. Ne istiyorsun onu anlat.
Resimden anlamam ama ticaretten anlarım Vekil Harç Bey. Ticaret yürürse hayat yürür mesela. Çorba içersin, resim alırsın, çocuğunu okutursun, kenarda para biriktirirsin.
Yorma beni.
İskender üstüme geliyor.
Ben bir şey duymadım.
Sizin izniniz olmadan bunu yapamaz ama.